Koçgiri için baktığımızda da Koçgiri'de de burada çoğul bir yapıdan bahsetmek mümkün mü? Diyelim ki mesela Türkmen grupları da var mı bunun içerisinde ya da diğer başka gruplar?
Şimdi bir defa bölgede sadece Koçgiriler yaşamıyor. Ee, yine nüfus defterlerinde Ermeniler var. Aşağı yukarı otuz köyde yaşayan Ermeni gruplar var. Bunların hepsinin nüfus sayımlarını da biz aldık çevirdik. Başarabilirsek ikinci, üçüncü ciltlerde demografik yapıyı tamamen ortaya koyma şansımız var.
Abdülhamit bu Kızılbaşlık meselesiyle ilgili raporlar istediği için o bölgeden gelen raporlar var. Mesela o raporlarda en rahatsız oldukları şeylerden biri şu: bu Kızılbaşların Ermenilerle araları çok iyi. Ee, işte birbirlerine gelip gidiyorlar, ondan sonra alışveriş yapıyorlar, birbirlerinin evlerine girip çıkıyorlar. Dolayısıyla ileride burada bir Ermeni hadisesi çıkarsa bu Kızılbaşlar kesin bunlarla birlikte hareket eder diye raporları var. Yani oradan da anlıyoruz ki Koçgiri bölgesindeki Ermenilerle, Rumlarla Koçgirililer arasında hakikaten ciddi bir ticaret, yakınlaşma, gitme, gelme ilişkileri var. Yani Osmanlı bürokratları yazıyor bunları. Koçgirililer için de Alevi, Rafizi, Batıni, dalalet içinde, vahşet ve bedeviyet içinde, yani bu tür kavramlar.
Bir aşiret üzerinden Osmanlı'nın aslında beş yüz yıllık hikayesi var burada. Bu hikayede neler var? Birincisi Yavuz Sultan Selim'le Türk birliklerinin arasında ortaklaşılan ve Kanuni'nin fermanıyla netleşen mirlik ve yurtluk ocaklık sisteminin Osmanlı tarafından nasıl yok edildiğini, özel olarak Kürdistan diye tanımlanan bölgede, yani Madeni Hümayun bölgesinde yeni bir sömürge sisteminin nasıl inşa edildiğini gösteren bir çalışma bu kanıtlarıyla. Dolayısıyla sömürgecilik tartışmaları açısından sol tartışmalar biliyorsunuz çok yoğundur, sömürge midir değil midir Kürdistan. Bu anlamda da başvurulacak kaynaklar. Bir başkası.